Merhaba Yengeç Burçları, Eylül ayı burç yorumlarına hoş geldiniz. Eylül ayındaki özellikle sizin gündeminizi yakın çevrenizle ilgili konular, sözleşmeler, kardeşleriniz, belki kısa yolculuklarınız gündeme getirebilir. Özellikle altı Eylül'de Merkür'ün Başak Burcu'na geçmesiyle muhtemelen zihinsel olarak bu konulara, yani yolculuklarınıza, sözleşmelere çok yoğunlaşabilirsiniz. Bunlara yani hani fokus olacağınız bir gündemi gösteriyor. Zihinsel olarak bayağı çalışacaksınız iletişim konusunda, yorulacağınız, belki sosyal medya ile ilgili konular da olabilir bunlar. Özellikle bu konularda faal olacağınız bir gündemi gösteriyor Merkür'ün de Başak'a girmesiyle. Dediğim gibi altı Eylül ile yirmi iki Eylül arasında Merkür Başak'ta ve kısa yolculuklara çıkabilirsiniz. Bunlarla ilgili kurgular yapabilirsiniz, organizasyonlar yapabilirsiniz arkadaşlarınızla veya yakın çevrenizdeki insanlarla. Ve aslında yedi Eylül'de de Satürn'ün retrosu bitiyor ve bu retronun bitmesi aslında ikili ilişkilerinizde veya çevresel koşullarınızda birazcık daha hareketlenmenin gündeme geleceğini gösteriyor. Yani sıkışmış, zorlanmış, hani gösterem, kendinizi gösteremediğiniz konularda varsa, çünkü sonuçta Satürn yedinci evinizden yükseliyor. Bu sadece ikili ilişkilerinizi değil de sizin biraz daha çevresel, yani hayatınızda görünür olduğunuzu gösteriyor. Yani rüzgarı arkanıza aldığınız, yaptığınız işlerle e, görünmek istediğiniz, bunun için mücadele ettiğiniz, sorumluluk aldığınız, ciddiye aldığınız işlerinizi gösteriyor. Retronun bitmesiyle de bu işleriniz daha da hız kazanacak gibi gözüküyor. E, Sorumluluklarınız, kurumsal konular, geçmişten getirdiğiniz işleriniz veya ilişkileriniz varsa bunlarla ilgili konular da ortaya çıkacak retronun bitmesiyle. Yani retroda belki sıkışmış bazı işler veya konular, duygusal konular, eşinizle ilgili konular varsa bu biraz daha hani tabii ki retroyken daha da yine ön plana çıkabilir ama o anda sıkışmış durum varsa açılacağını da söyleyebilirim. altı Eylül dokuz Eylül'de, daha dokuz Eylül'de bir Başak'ta yeni ay olacak. Şimdi yeni ay olmadan önce balzamik ay oluyor ve bu yani ay ve güneşin birbirine yaklaştığını, ayın güneşe yaklaştığı bir dönemi gösteriyor ve aslında bu birazcık da sıkışıklığı anlatıyor. İşlerinizin yani altı Eylül dokuz Eylül arasında işleriniz biraz sıkışabilir.
Tam böyle o sözleşme, anlaşma, kendinizi ifade ettiğiniz konulara çok da rahat akış içerisinde olmayabilirsiniz. Şimdi yeni ay zaten Başak'taki yeni ay bu konuları anlatırken Merkür de bu balzamik ayı özellikle gündeme getiriyor. Yani bu ne? Kendinizi doğru ifade etmeniz gerekiyorsa yeni ay ile başlayan işlerinizde, özellikle balzamik ayda sıkışan konularda bunları daha iyi gözlemlemeniz gerekiyor kendinize. Bir şeyde yanlış veya olasılıklar içerisinde boğuluyorsanız, bitirmeniz gereken konular varsa, kendinizi iyileştirmeniz gereken konular varsa, yani eksik ve bitirmeniz gereken konular varsa onlara bakabilirsiniz. Aslında bununla birlikte fazla olasılık içerisinde yığılıp, o detaylar içerisinde yığılıp ne yapacağınızı tam öngöremiyor da olabilirsiniz. Bu sıkışıklık size bu yeni ayda yeni başlangıçlar yapacaksınız ya, ondan önce belli şeyleri gösteriyor. Eğer onları gö- görürseniz yeni ayda daha iyi çıkış yapacak, yapacağınızı düşünüyorum. Çünkü zaten yeni ayın kendi e, enerjisi de Neptünyen ve Plutonik. Yani güç istiyorsunuz bu sözleşmelerden, yaptığınız işlerden, iletişimden, belki sahnede eğitim verdiğiniz konulardan. Bir güç istediğiniz net. Ama bu gücü elde etmek için sanki o balzamik aydaki Merkür'ü çok daha iyi tanımlamanız gerekiyor. Yani o, o sıkışıklıkta ne yaptığınız çok önemli ki yeni ayda başlayacağınız, yani karşınızdakileri zaten çok net göremeyeceksiniz dört Eylül ile on Eylül arasında. Bu, bu da yeni ayı da içerisinde alıyor. Karşınızdaki oluşumu çok algılayamıyorsunuz aslında. Belli bir karanlıkta yürüyorsunuz. Bu özellikle karanlıkta yürüdüğünüz şey inançlarınız olabilir, yine yayıncılık, medya veya akademik konular olabilir, yabancı kültürler olabilir. Ne olursa olsun kendi karakterinizi hizmet ve fayda görmek için ortaya koyduğunuz o sözleşmelerde ne varsa aslında şu anda bu yeni ay yeni başlıyorsunuz ama aslında önünüzde bir toz bulutu var. Buradan nasıl çıkacağınız belki sizin bu yeni aydaki kendinizi nasıl ifade ettiğiniz ve nasıl gösterdiğinizle çok alakalı. Güç istiyorsunuz ama bakalım bu gücün size ne kadar faydası olacak. Ee, çok da net e, farkında olmadığınız konular bunlar. Ve bu uzun bir süre e, bunlarla aslında haşır neşir olacaksınız. Şimdi dokuz Eylül'de de Venüs Akrep'e giriyor. beş Ekim ile on yedi Kasım arasında retro olacak. Zaten onu Ekim'de konuşuyor olacak ama bu dönemde Venüs Akrep'teyken sizin aşk ve çocuklar, yaratıcılık, keyif aldığınız eve girecek. O yüzden böyle yeni bir aşk ilişkisi, eğer o, yani yengeç yükselen olup da o, bir hayatında birisi yoksa veya çocuklarınızla ilgili konularda hani daha baskıcı, daha sabit fikirli. Çünkü bu dönemde özellikle onların okul dönemleri olduğunu da düşünürsek biraz daha akıllıca veya tuttuğunuzu koparmak isteyeceksiniz. O ne istiyorsanız çocuğunuz için iyi olan neyse oraya daha çok yönelip oraya belki hani gizli arkadan e, belli şeyler ortaya koyarak da elde etmek isteyeceksiniz. İlişkileriniz de böyle olacak. Eğer ilişkileriniz varsa birazcık daha gizli kapaklı tutmak istediğiniz konular olabilir.
Veya e, sabit bir ilişkiniz içerisinde daha tutkulu yaklaşmak isteyebilirsiniz. Ve e, gizli konuları hiçbir zaman e, tabii ki e, işin içerisinde e, sizi her zaman zorlaştıracağını düşündüğüm için hiç girmeyin derim. Çünkü bazen çıkmak çok kolay olmayabiliyor. O yüzden dedikodular olabilir. Bu dedikodulara çok mahal vermeyin. E, daha sakin kalmaya çalışın. Ama sevdiğiniz insan işin içerisinde olduğunda e, yani kartal olabiliyorsunuz. Yani o onu sahip olmak için her şeyinizi ortaya koyabilirsiniz. Biraz değişim dönüşüm içerisinde var. Bunu iyi kontrol etmeye çalışın. Çünkü dediğim gibi çok Merkür'ün Başak'ta olması da bu dönemde zihinsel olarak çok kurcalayıcı ve hani fayda, hizmet içerisinde var ama o Başak'ın detaylara takılan kısmı eğer e, ilişkinize de yansıtırsanız işin içerisinden çok çıkamazsınız. O yüzden daha yüzeysel bakıp veya daha e, şimdi yengeçlerin bir de vesveseli ve endişeli tavrı vardır. Özellikle ailevi konular her zaman ön plandadır. Bunu iyi kurgulamanız lazım. Zaten ilişkilerle ilgili Satürn'ün de orada olması sizi uzun bir süre, iki sene boyunca zorlayacak. Bu dönemi de sakin geçirmeniz açısından işleri biraz daha rayına bırakın. Çok zihinsel olarak oraya saplanıp kalmayın derim. Ve Mars Kova'ya girecek. Bu zaten Mars Kova'yı bir deneyimlemiştik. Oğlağa tekrar dönüp gelmişti. Ve yani maddi konularda mücadele edeceksiniz. Yani e, eşinizden gelen paralar olabilir, bankadaki paralarınız olabilir veya biraz daha krizli durumları anlatabilir. Toplumsal konularda daha ön planda olduğunuz, sabit fikirli davrandığınız maddi konularda biraz daha mücadele etmeniz gereken bir e, süreç var aslında burada. Yani para kazanmak için paranızla ilgili konularda e, hani kendi agresyonunuzu, mücadeleci tavrınızı, hırsınızı ön plana koyacaksınız. Ve yirmi Eylül'de özellikle sözleşme veya bir eğitim konusu varsa medya ile ilgili, sosyal konularla ilgili, yakın çevrenizde veya e, hani gezip tozmanızla, kısa yolculuklarla ilgili bir konu varsa yirmi Eylül civarı çok güzel. Çünkü özellikle zihinsel olarak hani istediğimiz her zaman bir şeyler var ya, hani Merkür'de, Güneş'in kalbinde, işte o dönemde özellikle isteklerimize, arzularımıza, zihinsel kabiliyetlerimize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yani çok olumsuza gitmeyin ki e, istediğiniz şeyler, olmasını istediğiniz şeyler biraz daha akışta, keyifte keder olsun derim. Ve yirmi iki Eylül'de e, Merkür e, teraziye girecek. Bu da ailevi konularda daha çok konuşacağınız, belki ev değişikliği, evle ilgili ne olacak, babayla ilgili konular, ev içerisinde güzelleştirmeler, değişimler, belki teknik konular, hani belki işte telefonun değişmesi, laptopun değişmesi gibi böyle veya elektriksel konularda belki değişiklikler varsa veya güzel arkadaşlarınızı evinizde davet edip sohbet edip onlarla güzel keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Ama konu ev, aile ile ilgili konularda daha Hani zihinsel olarak onlara yöneleceğiniz bir dönemi gösteriyor yirmi iki Eylül'den sonrası. Ve yirmi beş Eylül'de bir dolunay var Koç burcunda. Bu sizin e, işle ilgili konularınızda bir başlangıç gösteriyor. Yalnız bu başlangıcın içerisinde e, eşin de içinde bulunduğu sanki bir sorumluluk kavramı var. Yani çok eşle veya çevresel koşullarınızın dışında da tutamayacaksınız bu durumu. Mücadele var, para konusu var. Çok hızlı başlamanızı, yani çünkü e, tavsiye etmem diyecektim. Çünkü e, koç mücadelecidir. Hızlı başlar, hemen olsun ister, lider ol, olmak ve karar verip uygulamak ister. Ama burada işin içerisinde ciddiyet, sorumluluk, eşle ilgili konular da olacağı için sorumluluklarınızı da için, işin içine aldığınız zaman karar vermekte çok acele etmeyin. Çünkü dolunay kendi yapısı içerisinde çatırdamaları da e, gösterir. Yani ilişkilerinizi götürürken narinliğinizi elinizden bırakmayın. Yani o evcimen, tatlı, e, doyurgan anaç tarafınızı elinizden bırakmayın. O koçun ani ve fevri tavırlarıyla hareket ederseniz sonuçlar zor olabilir. Çünkü içerisinde sorumluluklarınız da var. Nasıl bir sonuçla karşılaşacağınızı çok bilemezsiniz. O yüzden o koçun fevri tavrından çok, yani sonuçta siz bir yengeç olarak o anaç tavrınızla da hareket ederseniz bu dolunayı daha iyi kotaracağınıza, devam ettireceğinize eminim. Bu unutmayın. Yöneticilerinizle, iş hayatınızla, ev hayatınızla alakalı bir dolunay. Bu dengeyi kurmanız gerekiyor ve eşten gelen sorumluluğu da içerisinde barındırıyor ve kurumsal konuları da barındırıyor. Sadece eş demeyelim oradan. Yani bir sorumluluk, bir ciddiyet, bir sabır e, konusu var size yük olan yük olarak binen. Eylül'ü böyle bitireyim. Ekim'de görüşmek üzere. Abone olmayı unutmuyorsunuz ve beğeniyorsanız beğen tuşuna basın. Yorumlarınızı aşağıda bekliyorum. Oldukça cevap veriyorum zaten yorumlarınıza. Sizden güzel böyle haberler duymak vesaire çok hoşuma gidiyor. Şimdilik hoşça kalın. Öpüyorum. Bay bay.